İkinci harekatın sonunda Türkiye adanın yüzde otuz beşlik bölümünü ele geçirdi. yirmi yıldır kanayan bir yara Türk süngüsüyle kesilmişti. Kıbrıs Harekatı yetmişlerde ve sonraki yıllarda bir daha hiç yaşanmayacak bir birlik havası estirdi. Sağcısı, solcusu, işçisi, işvereni, öğrencisi ve memuruyla Türk halkı birbirine kenetlendi adeta. O sevgi ve coşku selinin adresi de Bülent Ecevit'ti. Halk Ecevit'i Kıbrıs Fatihi, dünyaya kafa tutan adam, cesur lider olarak gördü ve bağrına bastı. Ancak Batı dünyası tam aksine Ecevit'in hanesine ikinci bir eksi puan koyuyordu. Kıbrıs bardağı taşırmıştı. Washington ikinci defa Ecevit'e kızıyordu. İlki de haşhaş ekimini serbest bırakmasından dolayıydı. on iki Mart döneminde Amerika'nın baskısıyla yasaklanan haşhaş ekimine Ecevit'in yeniden izin vermesi affedilmemişti Washington'da. Haşhaş bir bölüm çiftçinin tek geliri, yüzünü güldüren tek üründü. Amerika ise bu yasakla ülkesinin uyuşturucu sorununu çözmeyi hesaplamıştı. Bu yolla bir çözüm bulamayacaklarını kendileri de biliyorlardı ancak Amerikan kamuoyunun hoşuna giden bir adımdı. Aynı Ecevit şimdi de Washington'a rağmen Kıbrıs'a müdahale edince Batı kampından aforoz edildi.
The Turkish invasion of Cyprus early today has raised the threat of war between two NATO allies, Greece and Turkey.
Aslında bu ambargo kararı çok önceden alınmıştı.
Fighting on the island between Greek Cypriots.
Birçok kimse sanır ki bin dokuz yüz yetmiş dörtte Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye Kıbrıs Barış Harekâtı dolayısıyla ambargo kararı almıştır. Oysa gerçek o değil. Ben bunu yıllardır, bunu, bunu da yıllardır anlatamıyorum. Biz haşhaş ekimi kararını Temmuz başında aldık. bir Temmuz'da yayınlandı resmi gazetede. Haşhaş ekimi yasağını kaldıran Bakanlar Kurulu kararını. Ondan hemen birkaç gün sonra, yani Kıbrıs'ta daha darbe olmadan, bizim barış harekatımız olmadan önce Amerikan Senatosu'ndan Türkiye'ye ambargo uygulama kararı çıktı. Ancak aylar sonra buna Kıbrıs bahanesini de e, eklediler.
Haşhaş kararı ardından Kıbrıs Harekatı Türkiye'yi birdenbire Batı'nın kıskacına sokuverdi. Gerilim öylesine tırmandı ki Amerika'nın Türkiye'deki büyükelçisini geri çekeceği söylentileri çıktı. Dahası Pentagon'da askeri operasyonlardan söz edildiği duyuldu.
Çok ağır, inanılmaz tehditlerde bulunuyorlardı. İşte Türkiye'yi NATO'dan çıkartmalıyız. İstanbul'da e, işte şu şu camileri bombalamalıyız gibi tehditler böyle yetkili mevkide kimseler tarafından.
O güne kadar hiç bilinmeyen ve tadılmamış bir baskı mekanizması ülkeyi cendere altına alıverdi. Türkiye artık eskisi gibi sürekli sırtı sıvanıp hoşuna giden sözlerin söylendiği bir müttefik olmaktan çıkmıştı. Cezalandırılması gerekirdi.
Kıbrıs ve haşhaş olayları sistemin disiplininin dışına çıkmış olaylardır. Amerika'nın affetmeyeceği sistemin sistemin disiplinine çıkma olayıdır. Bülent Bey bu kararları verirken sistemin disiplinin dışına çıktığı için hatırlarsınız, önce ambargoyla sonra ekonomik sıkıştırmalarla Türkiye cezalandırma yoluna gidilmiştir. Ve bunda da çok da etkili olmuştur Amerika.
Bir tabii bu gene Türkiye'nin karışmasının sebeplerinden bir tanesi de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bazı dış politika tabularını yıkmak istemesi oldu. Ee, örneğin bu haşhaş ekimi konusunda alınan karar. Ee, Ecevit'in bu karardan sonra karşılaştığı, Amerika'dan karşılaştığı direnç e, karşısında duvarları yıkarız tehdidinin bulunması.
Kıbrıs ambargosu bin dokuz yüz yetmiş üçteki petrol fiyatlarının birdenbire astronomik artışıyla birleşince yıllar boyunca sürecek büyük bir ekonomik krizin ilk işaretleri kendini gösteriverdi. Kriz sokaktaki insana büyük zamlarla yansıdı. Benzin bulunamaz oldu. Tüp gaz, şeker ve yağ için uzun kuyruklar belirdi. Kıbrıs Fatihi olarak alkışlanan Ecevit birdenbire kuyruklar döneminin mimarı olmakla suçlandı. Buna rağmen çalışanlar için Ecevit yine de umuttu. Kıbrıs zaferinin sarhoşluğu çabuk geçti. Türkiye yeniden iç sorunlarına ve ünlü kavgalarına döndü. İlk çatışma da tabii koalisyonda belirdi. Aslında hem Kıbrıs zaferinin paylaşılması hem de ekonomik kriz hükümeti sarsmıştı.
Biz tamamını alacaktık. Ondan sonra masaya oturacaktık. Rumlarla tamamını aldıktan sonra bir anlaşmaya oturursak şimdi verdiğimizden fazlasını bile alır ve anlaşma da olurdu.
Bu Kıbrıs Barış Harekatı'nı bir e, harekatına bir cihat havası, fetih havası vermeye kalkıştı. Ve fakat e, Milli Selamet Partisi'nin tutumu e, dünyada ciddi kuşkular uyandırabilecek ve bizim elimizi kolumuzu bağlayabilecek e, sorunlar yaratabilirdi.